Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mobıus Orcus'u alacağız. Ama başta altın bilet görevini yapmamız lazım. 49. seviyede 10. seviye olunca veri parçasını alıp Orcus'umuzu bence güzelce alacağız. 14 gün kaldı bu arada altın biletin bitmesine. Ordun verip de alabilirdik de gerek yok be. 225 bin ordun verilmez yani. Günlük görevlere bakalım başta. Roket atma falan var. Kar kutusu toplama var. 3 tane mayın demiş. Mayının birini atalım hemen. Günlük görevi yapalım hızlıca. NPC'de hasar var. Bir tane tallon yok et var. Güzel. Günlük görevimiz güzel. Sade. Haritada bot yok zaten galiba. Rahat. Var tabii ki 3 tane bot var mecburen. Ban yemeyenler atıyor rahat rahat. Öyle diyelim. Bir tanesini kesik hasar veri de bitirdik. Oh oh, hızlıca bitti direkt. Bunu kestik. 3 tane mayın kullanımı var. Onu da kullanalım direkt böyle. Kar kutularını toplamak istemiyorum ama toplayacağız mecbur galiba. Toplamasak da olur sanki. Şöyle bir şey yapalım. Şundan keselim bari. Hop. 3 tane roket kullanabilir miyiz? Haftalık göreve bakalım bir. Buna da bir tallon istiyor. Roket, o lazerimiz de az kalmış. 30.000 görevi var. Şu anda o da bitiyor galiba. Tallonu da yakalayacağım. Bir şey kalmadı zaten ya. Bir tane bitti bak, 300 oldu. Roket biraz zor biter de tallonu bitiririz bence rahatlıkla. Fazla bir görevimiz yok burada aslında. Neymiş? Boss Devrim kes demiş ya da 30 tane mayın at. 30 tane mayın da atarız bu arada. 58.000 tane mayın var zaten. Aramadığımız kadar mayın mevcut. Ambarları toplayalım. Rahat rahat. Roket bu kadar hızlı atmaz gibi ya bence. 3000 roket kullanmak kolay değil bu arada. Tüm roketleri sayıyorsa belki bilemem. Yani 10 tane tallon kesmemiz lazım. Bunu keselim hemen tallonumuzu. Hem mobil tasarım okeydir ya. Güzel bence. Resimleri güzel duruyor ama kendini nasıl göreceğiz biraz sonra. Tallonda yakaladık. Hemen keselim. Bunu da hallediyoruz hızlıca. Hop. Çöpleri almayı unutuyorum. Alışkanlık yok. Ne yapalım be? Çöpler eskisinden daha değersiz olduğu için hızlıca kesiyoruz. 5 tane daha kestik mi 100 puan daha alacağız oradan. Günlük görevlerden de her şey bitmek üzere zaten galiba. Lan çöp çıkmıyor zaten ya. Yumurta çıkıyor. Yumurta lazım yani karantina kapısı için. Hadi ver yumurta. Vermedi be. Vermedi be. Vallahi vermedi. 70 tane atabiliyormuşuz. Bak, roket çok hızlı gitmiyor o kadar.
Tallonlar nerede? Herkes tallon kesiyor ya. Bakıyorum bakıyorum, etrafta hiçbir şey yok. Buradaki görevlerin hepsi bitti galiba. Günlük görevleri erittik ya. 300 tane roket kaldı. Kar kutusu kaldı 13 tane. Bunlarla beraber aslında biter ya. Bu ihtimal görev. Kargoyu toplayalım. Buradaki tallon da bittiği zaman Mobius'umuzu alacağımıza inanıyorum. Şöyle toplayalım bunu da. Hızlısından şöyle çıkalım. Kaçırmayalım tallonumuzu. Hepsini keselim yani. Hepsinin ambara ihtiyacımız var. Ambar görevi bitsin hemen ki roket görevimiz de bitsin. Hızlı kesebiliyoruz da çok rahatsız o yüzden. Ama Sebrum beslememiz kalmamış bu arada galiba. Düşük vuruyoruz çünkü. Bunları değil de diğerlerini kesmek lazım. Günlüğe bakalım. 10 tane olacak bu çöpü de alınca. Tallinler tek yiyor zaten. Tallinleri kesmek basit. Kes çöp al. Kes çöp al. Bakalım burada tallonlarda boş var mı? Yok. Abi botlar hemen tallonları kapıyor. Bu yüzden de biraz üzücü oluyor bizim için. Tutan mayın vardı ya, doğru. Onu da atalım bu arada. Atalım mayınlarımızı, kaçmasın. Aha, tallonu iyi yakaladık bu arada. Kristal imha varmış 50 tane. Bunu da yapardık ama bakalım görevimiz yeterli olursa gerek görmeyiz. Bunu da kesiyoruz. Patır patır kesiyoruz. Oo, 420 oldu. 30 tane mayını bitirdik mi bitiyor aslında bu iş ya. Bakayım günlük görevde ne var. Bu da mı bitti? Aa, ambar şey varmış. Tamam. Bunu keselim. 440 puan oldu. Son 10 puanımız kaldı. Şu roketi de kullandık zaten. Mayın atıyoruz devamlı. Mayın oturmayalım. Bunu da aldığı zaman oturduk mayına şu an. Yapacak bir şey yok. Hangisi bitecek bakalım. Mayın görevi mi bitecek yoksa o mu? Tallon kesme bitti galiba bizim, değil mi? Evet bitti. Tallon kesme kestik, mayın kaldı ya. Günlük görevde bir de 300 roket kaldı. Boss tallon falan mı tutmamız lazım? Bir tane tallonu komple roketlere kesmemiz lazım. Bakayım kristalin kaç tane istiyordu? 26 olmuş. Tallin'i bile bitirebiliriz bu arada. Açalım kristalini arayalım ya. Kristalini kimse kesmiyordur bence. Daha mantıklı. Bak kristalinler bomboş. Ama kristalinleri halledelim. Kristalin habere gelir zaten ya. Kimse kesmiyor ki. 3-1 oldu. O sırada yavaş mayınımız doldu zaten. Onu da atalım kenardan. Böyle dümdüz gidiyoruz.
Böyle devam. Kebap. Son kristalleri keselim. Mayınımızı da atalım devamlı. Hop kaldı 14. Patır patır kesiyoruz ya. Çok basit. Zaten yorulmak yok. Böyle görevler şey gibi oluyor zaten. Basit görevler aslında. Yani. Herkes yapabilir. Herkes yapsın diye zaten boss tane orada koymuş mesela. 300 tane ama yani. 300 tane de biraz fazla değil mi oğlum? Yani Darkorbit abi, bokunu çıkarmışlar orada. Psiko orada boku çıkmış şeyin. Her yer mayın olmaya başladı bu arada. Bir kişi kristalin kesiyormuş haritada ya. Kendi attığım mayınlara oturuyorum. 9 tane kristalin kaldı bu arada. 9 kristalin sonra mobilusumuzu alacağız. Sonra ona geçeceğiz. Düzenlerimizi açacağız. Bakalım nasıl duruyor tasarım. Kristal tek mi yedi lan? Pet mi kesti? Oha. Vallahi helal olsun yani. Pet'e bak sen. Buga girdim ya. Sağa mı gitsem sola mı gitsem? Bakıyorum kristalinde bunlar biter mi? Bitmez. Bir tane mi kalıyor? Altın bilet ekranı da böyle açık oynadık ama iki tane kaldı be. Geliyor bir tane galiba burada. Evet geldi ince belli. Burada da bir tane kesen varmış. Bunu kestik. Buna da keselim. 50 olduk. Hepsini al dedik. 10 veri parçasını aldık. Bir Mobius Dimisher'ı da aldık bu arada. Dimisher'ı da aldık. Dimisher'ı da bakarız. Bakıyoruz şimdi tasarımlarımızı açalım buradan. Uzay gemileri ve tasarımları dedik. Hayır, hayır. Kaldır, indir. Heh. Evet, Mobius veri parçasını aldık gitti. 5 saniye sonra bizle birlikte. Şimdi tasarımını dizip gelelim. Ondan sonra bakalım. Ve sayfa yükleniyor. Mobius geliyor. Mobius tasarım geliyor. Mobius tasarımımızı aldık sonunda. Yerleştirdik. Hangarda çok güzel duruyor. Bakalım oyunda nasıl duruyor. Of ya bak açılırken böyle çok güzel duruyor gibi. Sanki ödül kazanmış gibi bu arada. Evet çok güzel duruyor bu arada bakayım. Didüritleri de açalım. Didüritleri göster. Didüritlerimi göster. Evet. Of. Çok uyumlu oldu bu arada. Abi çok iyi oldu ya. Nasıl ama? Abi çok iyi ya. Şu an bayağı bir güzel duruyor. Uyumlu bir kere.
Uyumlu olduğu için çok güzel. Diroit açık oynanır şu an oyun mesela bu tasarım sayesinde bence. İki boyutta böyle yani çok güzel duruyor. Üç boyutunu bilmiyorum. Üç boyutlu görmek istemiyorum bence. Üç boyutlu biraz iğrenebilirim diye düşünüyorum da. Üç boyutlu olanına bakmayacağım ya. Üç boyutlu tasarım yok. Bir de bunun Dimisher'ı vardı. Dimisher'ına baksak mı acaba? Arka sayfaya geçelim, Dimisher'a gelelim. Bir Dimisher neredeymiş Dimisher? Neredeymiş bizim Dimisher? Yani Mobius. Nerede Mobius? Hayda, Mobius vermemiş bize. Ne verdi o bize? Pet tasarımı gibi bir şey verdi canım. Ha, Dimisher Mobius vermiş. Ondan sonra gelmiyor mu? Bir dahaki etkinlikte gelecek o zaman. Tadımlık verdiler bunu. Abi Dark Horse gene bizi dolandırdı ama bak arka sayfada bile çok güzel duruyor. Güzel yapmışlar bu arada. Tam uyumlu olmuş. Altın biletin ilk şeyi ödülü gibi. Kebap ya. Bence okeydir. Mobius sınıfı geçmiştir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence okey yani. Gemi perfect, perfect, perfect. Orcus iyidir ya. Orcus her zaman şu an zaten iyi bir durumda. Her zaman kaliteli. Yine kaliteli. Evet arkadaşlar, bu arada ne yapıyoruz? Tabii ki de like atıp, abone olup, bildirimleri açıp, Discord'umuza gelmeyi unutmayıp, değerli yorumlarınızı da bekliyorum Orcus'la ilgili. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.